Merhaba arkadaşlar. Gökçen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak için ekranın altında bulunan abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Evet, bugün sizler için makarna salatası yapıyorum. Bunun için ilk olarak boncuk makarnalarımızı kaynar tuzlu suyun içine atıp haşlamaya bırakalım. Makarnalar yumuşayana kadar tencerede haşlansın. Bir kenarda süzme yoğurtlarımızı güzelce ezelim. Ezmiş olduğum yoğurdun içine bir miktar mayonez sıkıyorum. Mayonez sıkmak tamamen isteğe bağlı. Mayoneziniz yoksa hiç sorun değil, koymayabilirsiniz. Makarnanızın lezzetinden hiçbir şey eksilmeyecektir. İçine 3-4 diş rendelenmiş olan sarımsağımızı ekleyelim. Onu da karıştıralım. Yoğurdun içine tuzunu da atmayı unutmayalım bu arada. Bir önceki videomuzda paylaşmış olduğumuz kendi yaptığım garnitürlerimizden ekliyoruz. Videosu kanalımda mevcuttur. Kendi garnitürünüzü kendiniz de yapabilirsiniz. Çok kolay. Herkesin evinde bulunan salatalık turşusu, ister kornişon, ister sade salatalık fark etmez. Ben evimde bulunan salatalıkları minik minik doğradım. Onu da salatamın içine ekliyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor. Ve dereotu. Dereotu sevmeyen birçok insan var. İsterse kullanmayabilirler. Maydanoz da olabilir. Ama biz ailece dereotunu çok sevdiğimiz için mutlaka salatalarımın içine eklerim. Onu da güzelce yoğurt harcımıza yediriyoruz. Haşlamış olduğum makarnaların üzerine salatamızın iç harcını güzelce döküp karıştıralım. Herkesin evinde, mutfağında olan malzemelerden yapmaya çalıştım salatamızı. İsteyen içine mısır da ekleyebilir, farklı baharatlar da ekleyebilir. Dediğim gibi tamamen evdeki imkanlara bağlı bir tarif. Evet, salatamızı güzelce karıştırdık. Servis kasemizin içine alabiliriz. Üzerine isteyen yağda nane, pul biber yakıp gezdirebilir. Ben bu şekilde sade haliyle sizlere sundum. Afiyet olsun.